Herkese merhaba. Sizlere bugün ek gıdaya geçiş sürecinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli tarifimi paylaşacağım. Bu tarifler bebeklerin vazgeçemediği ve besleyiciliği çok yüksek tarifler. Siz de bebeğinizin sağlığını takip eden doktorunuza danışarak bu tarifleri kolayca uygulayabilirsiniz. O halde ilk tarifimiz bebek omleti. Hadi bakalım başlayalım. Tarifimiz içinde bulunan malzemelerden ötürü on iki ay ve üstü bebekler için uygundur. Yapılışı ise çok basit. Yumurtayı çırptıktan sonra içerisine peynir ile HeroBaby peynirli pekmezli sekiz tahıllı kaşık mamayı ekleyin. Teflon tavayı ısıtın. Önce zeytinyağını ve ardından karışımı ekleyin. Daha önceden sotelenmiş sebzeleri ekleyerek beş dakika kadar pişirin. Tüm bebeklere afiyet olsun. Ek gıdaya geçiş süreci ve diğer konular hakkında merak ettiklerinize HeroBaby Türkiye YouTube kanalına abone olarak ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki dönemde başka videolarla birlikte sizlere önerilerimi aktarmaya devam edeceğim. Sağlıklı, mutlu ve sevgi dolu bir bebek yetiştirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.